Merhaba arkadaşlar. Şimdi saklambaç oynayacağız. Yanımda tabii ki babam da olacak. Babam da şimdi geliyor. Birlikte babamla saklambaç oynayacağız. Taş kağıt makas yapacağız ve oyuna başlayacağız. Hadi baba. Hadi taş kağıt makas yapalım.
Hadi say. bir, iki, üç.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Sen kazandın. Ben on beşe kadar sayıyorum.
Evet.
Sen ona kadar sayıyorsun. Başla.
Saklanıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sağ, solum, saklanmayan ebe, sobe, sobe, sobe. Evet anneciğim, bakalım nerelerdesin, nerelerdesin. Almina. Mutfakta mısın? Almina. Aa, aa, gitti ablam ya.
Sana.
Hadi. Ben sayıyorum şimdi.
Sıra sende.
on beşe kadar sayıyorum, saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sağ, solum, saklanmayan ebe, sobe, sobe, sobe. Alminacığım neredesin? Nerede kızım ablam? Nerede? Abla ne? Nerede? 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 Aa, buldum Almina'yı, Almina'yı buldum. Almina sobe.
Düştüm ya, yastık kaldı elimde. Ya.
Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Elim arkam sağım solum solda saklanmayan evet. Arkadaşlar nerede benim? Burada yok. Anlaşılan burada yok. Burada da yok. İşte öyle geçiyor. Arkadaşlar.
Ay,
Ya sen çok hızlı hareket ettin, gelemedim bu kapının arkasından çıkıp da. O zaman ben ebeyim, sayıyorum, sakla.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sağım, solum, saklanmayan ebe, sobe, sobe, sobe. Gel babam, abla nerede göster bana. Nereye gitti abla? Ha, nereye gitti? Oraya mı gitti? Buraya mı gitti? Buraya mı gitti? Bakalım. Aha, ablayı buldum. Evet, sobeleyelim sobe. Almina sobe, sobe, sobe yap, sobe.
E giremiyorum ben, hep oraya takılıyorum ya. Sinir oldum.
Yapacak bir şey yok. Dur şimdi ben Almina'yla saklanamam. Lina'yla saklayamam.
Almina
Lina'yı bırakıyorum.
Ay, Lina'ya Almina diyor arkadaşlar.
Lina'yı bırakıyorum. Sen saymaya başlıyorsun. Saklanıyorum.
Tamam.
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklam, yerine be. Ne diyordum ya? Siyah tişört diyordum. Yok. Burada da olmaz. Hızlı olmadı. Şimdi siz aslında bizimle genç şöyle görmüş olun. Ya neredeydin?
Sobe, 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 sobe. Yerimi söylemem.
Seni göremedim.
Çok güzel bir yere saklandım çünkü. Sen de saklanırsan bulamam seni. Şimdi bir daha sen sayıyorsun.
Neresi? Bana sorsana, öğreneyim ya. Öğrenmeden nasıl gideceğim ya?
<laughs> Şimdi sen sayıyorsun. Ben bir daha saklanıyorum.
Tamam.
Hadi say bakalım.
Az önce de ben saymadım baba.
Ama sen ebe oldun. Ben sobelediğim için bir daha sen ebesin.
Hmm. Tamam.
O zaman başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobaya saklam, yine ve babam da burada. Böyle hızlı hareket ediyorum ki babam. Bana, bana gördü seni. Sobe, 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 sobe.
Ya Lina beni kandırdın. Sen zannettim ablanı ya.
Sobe, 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 sobe.
O zaman ben sayıyorum. Saklanıyorsun. Lina sen var ya sen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sağ, solum, saklanmayan ebe, sobe, sobe, sobe. Abla nerede? Ha? Gel bakalım gel. Almina. Neredesin?
Almina. Demek kesin burada.
Sobe!
Nereden çıktı ya o? Ben nereye bakmadım?
<laughs> An- a- Annemlerin odasındaydı, benim saklandım ama orada gizli bir yer dedim.
Ya ben de baktım. Ha, ben bulamamışım. Bilmem neden söyle.